Baban şimdi
Lan bırak.
Oğlum.
çağırmıyormuş. Yarın köye gidiyoruz. Biraz sen de geliyorsun.
Biz geçmedik mi oğlum biz burayı?
<laughs> Hayır.
Ben niye hatırlamıyorum oğlum?
Burayı oynamadık ki salak.
Lan pervane lan dur lan dur lan.
Map bir gelse amına koyayım.
Dur buraya.
Aga bunu koparıyoruz herhalde ya.
Lan oğlum.
Pervaneyi de.
İçimden
Hepsini kopar.
Gelin aga.
geçtim oğlum.
Şey yap. Kırmızı mavi, mavi kırmızıya tak.
Aga niye kopardın? Dönerken geçseydik ya. Tak bakayım geriye.
Ha?
<laughs> Yerine tak geriye.
Lan bir dakika.
Dur dur elleme.
Kim gelmedi lan? Burak sen mi gelmedin aga?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Aga bekliyorum şeyin açılmasını.
Çık çık dönerken geçmeyi deneyeceğim bak.
Evet.
Al.
Ya dur dur.
Oğlum ne var ki? Al.
İnşallah gelecek.
Oğlum hava akımı var.
Geçin.
Geçilmiyor. Hava akımı var.
Geçilmiyor bu arada. Kapat kapat, durdur.
He akım var aynı.
Çek.
Yani Mete inşaat mühendisi okuyacaksın. Hava akımını şey yapamıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Abi şu çubuğa yardım edeceğiz mi?
Hava akım benim işim değil oğlum.
Şu çubuğu almaya.
Hayır ne alakası?
Niye oğlum?
Yapın orayı bir
Ben
Hadi amına koyayım ya.
Pervane yapmayacağım mı evlerin tepesine?
ya ben yıkılsın diye dikeceğim binaları.
Abi ben gidiyorum ya.
Bu ne?
Bak çubuğu getirmedim ama.
Bu ne?
Bunu
Hadi
Dolap var galiba.
çek.
amına koyayım ya.
Kapak var mı?
Aç bakalım.
Aga o şeyi getirecektik ya. Gelsenize.
Kabloları mı getireceğiz? Yo.
Kabloları getireceğiz.
Yok hayır, bu kez mavi mavi mavi.
Hayır tamam.
E bu aga bir bekle.
Kabloları getirin aga.
Aga bak şey yapacağım, bu çubuğa sabitlemem lazım benim. Bekleyin biraz onu satayım.
Niye sabitleyeceksin?
Lan salak
Oğlum
Ya ne
yoksa
diğer
yapıyorsun?
salak yok, yoksa nasıl geçeceksin?
tarafa geçtim lan Kutay. Diğer tarafa geçtim. Aga yandan atlayarak diğer tarafa geçtim.
Amına koyayım ben bir gelemedim ya.
<laughs>
Kutay.
Aga dursanıza ben burada kabloyu...
Sen nasıl geçtin lan Mete?
Bilal atla aşağı atla Bilal. Abi oradan zıplayarak geçtim.
Oha.
Aga gelsenize şunu şey yapak. Biraz.
Atla aşağı atla aşağı atla.
Aga öbür taraftayız.
Hadi gel şunları şey yapak.
Oğlum çok hızlı gidiliyor lan.
Takalım.
Ya al işte oğlum. Şöyle geçmeyin şu mapleri ya.
Aga bileğimle geçtim.
Ağlama lan.
Sen atlayabilir misin?
Tabi oğlum adam bilenin hakkıyla geçti orayı.
Bak atlayamadım. O kadar zıpladım. Lan ne oluyor lan?
Ah Burak geldi tepeme düşüyordu.
<laughs> Takın aga.
Allah.
Ben mi geldim lan?
Geldin. Ben çıkardım orada yanlışlıkla, takamadım.
<laughs>
Hadi Kutay, o şanlı görevi sana veriyorum Kutay.
Dın, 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 dın.
Sana taktığım gibi değil mi?
Hadi hadi.
Ne yapayım?
Burak niye donuyor lan?
Tamam aga taktım. Bu ne lan? Oğlum yakınlaştırsana da şunu.
Daha yükleniyor bende.
Lan Burak niye gelmiyor? Hadi.
Aga
Deniyor ya Bilal.
yükleniyor hala bende.
Yok seni düşüremiyorum aşağı.
Tak onu.
Mete yardım et, Mete yardım et, Mete. Yardım et, ittir,
Dur
Oğlum kapak
ittir.
bekle şey çekiyorum.
kapak.
Dur dur. Bu taraftan çek.
Aha gitti.
Ya salak şu soldan geçirsene.
Abi bu kablolar ne?
Taktım işte geri zekalı. Niye laf yapıyorsun? Daha
Oradan bir şey getireceksin ha. Dur bakayım
ben bir şey
O dur dur.
oradan biri.
getirmiyorum.
Şu kutuyu bekleyin.
<laughs> Ben basıyorum Bilal geçti.
<laughs> Aga yardım edin be.
Abi dur dur. Burak'ı getireyim bari dur.
<laughs> Ay ay
Gel.
Gel gel benimle gel Bilal.
getir. Buraya getir. Dur geliyorum yanına.
Kutuyu çekmektense bir Burak'ı çekmek daha kolay ama baksana.
Heh. <laughs>
<laughs> Selamünaleyküm, açtınız geldi.
Canlandı lan.
Hadi çalışın köpekler. Ben sen izlemez.
Bırak lan beni oğlum beni bırak.
Aa,
Gel gir gir gir.
o pervane ne?
Bekle aga geleyim.
Aha sıkışmadı be.
Ha. <laughs> Biliyordum öyle bir şey yapacağını.
<laughs>
Adam gelin lan.
Hop. Gel lan buraya.
Ne yapıyorsunuz siz orada üst salak? Gelsenize.
Aga bırak da bir çekeyim. Bırak bırak. Aga bırak. Ha. Oo süper geçti. <laughs> Lan yanlış yere geçmişim ya.
Gerizekalı.
<laughs>
O tarafa geçilmeyecek miydi?
Biz Bilal'i oraya gönderdik aga.
Oğlum buraya buraya. Ya bakın salaklar.
Heh.
O kutuyu oradaki düğmeye koyacaksınız. Sonra o kapıdan geçeceksiniz. Bu kapı işte. Aa bir dakika lan burada kol varmış ki. Bekleyin açayım ben kapıyı.
Aa, ben pervanenin arkasına geçtim lan.
Ya ne salak
Yanlış yer miydi bura?
Ha?
Lan geldiğimiz yer lan orası.
Pervanenin arkasına geçtim. Yanlış yer mi?
Bir dakika şurada az önce.
Kapıyı aç lan gerizekalı.
Anasını ben arkada kaldım.
Bir dakika dur.
Ben arkada kaldım. <laughs>
Bum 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 bum.
Aga çok zor ya. Heh. Şu an ne oynuyor şu an? Bir şey oynuyor mu?
Lan oynama oynama. <laughs> Oynama diyor.
<laughs> Bakayım.
<laughs> Aha içinde
<laughs> Lan aşağı düştüm bak. Abi bakarken düştüm. Ay aynı yerden doğdum.
<laughs> salak.
Hadi oğlum gelin artık şuraya ya.
Burak ne yapıyorsun oğlum? Dur dur gel. Burak buraya gel.
Kutay sen gelemezsin oradan. Sana o beyin yok.
Kes valla. Bak nasıl geliyor şimdi bir de. Kaptan Jack Sparrow hadi.
Lan gelin şuraya. Ya durun ben geçeceğim buradan ya.
Kutu var lan burada.
Ha? Lan oğlum hadi.
Lan lan ne oluyor lan?
Koy şu kutuyu artık. Ha tamam.
Aa!
Şimdi o kutuyu buraya getirin.
Bir cisim yaklaştı yukarıdan.
Aga şurada bekleyin. Ha, bekle bırak lan bekle. Ha, lan kolum kaldı.
Lan niye buraya düştü biri?
Lan kolum kaldı. Bu lan kapıyı aç.
Başaram.
<laughs> Kapıyı aç ha.
I can do it.
Aa gel gel save aldım, save aldım. Ona kol var burada.
Geri zekalı. Sadece kollarla çalışmıyor bu oyun.
<laughs>
Şuraya takacak. Buraya gel.
Lan kolum kaldı ya. Bu çıkarsana şunu.
<laughs>
Aga bana bakın lan.
Aga şuraya gelsenize bir. Ha, gel.
Durun ben çekmece açıyorum.
Aga sen neredesin? Biz Bilal save aldı, buradayız.
Oğlum atlasana. Kutu o adam hala şeydedir o.
Aga ben karşıya geçiyorum dur.
Burayda. Alamadım lan.
Nereden save aldınız lan?
Lan git mavi olanı
Neredesiniz?
Ben aldım.
alsana salak.
Burak biz buraya gidelim aga.
Aa aldım bu kutuyu aga.
Lan mavi olanı niye almıyor Bilal ya?
Burak çeksene beni. Beni çeksene tutsana.
Lan bekle şunu takayım.
Tut. Tut kaldırıyorum.
<laughs> Salak. Bak.
Tut tamam. Ha, tamam bırak.
Takılmıyor oğlum bu.
Niye takılmıyor?
Aga yaparız. Gel bak bunu.
Yapışması gerekmiyor mu?
Öbür tarafa girmiş o yüzden.
Oğlum çünkü takmamışsın ki sen onu.
Takıldı mı? Tamam oldu işte. <laughs> Kablo koptu lan. Lan dur dur dur.
Hadi be. Ulan.
Tak.
Açtım kapıyı.
Bir iş yapın lan siz de.
Oy. Aga şu tekerlekli bunu çekek.
Nasıl çıkacaksın oğlum?
Aga ben takamıyorum bunu.
Dur lan dur dur dur. O kadar lan salak.
Lan gelsenize buraya. Ne yapıyorsunuz?
Aga açılmadı bu. Bu ne?
Ya
Buraya neyi takacağız aga?
kara kara cahiller.
<laughs>
Gel ki çıkar şunu.
Aga
Şunu yaklaştırarak.
Yerine takacağız aga. Buraya niye takıyorsunuz?
bırak şu kolu açsana, şu kolu. Kolu açın da.
<laughs> Şey geliyor lan.
Ne geliyor?
Aga
<laughs>
Ben bunu sürüyorum.
Bak ne oldu şimdi kolu açınca? Oha, kutuya bak, kutuya bak.
hiçbir sikim olmadı.
<laughs>
Aga bunu yapacaksınız bak. Bununla onu birleştireceksiniz güç kaynağı. Yani bunu da ben mi söyleyeyim? Hadi.
Mantıklı abi.
Geri zekalı bu tarafa değil öbür tarafa çekiyor.
Mantıklı aga.
Hadi hadi bak. Bu amper o voltaj birbirine girecek.
Hadi ben izliyorum hadi. Oy.
Döndürün abi. Döndürün abi şunu biraz.
Aga döndürsenize bir sal.
Lan döndürüyorum işte beyniniz.
Biraz yaklaştırın aga buraya doğru.
Takın abi.
Dur dur altına girdi kablo.
Yaklaş yaklaş.
Bekle, kablo girdi aga altına. Çek lan biraz. Heh.
<laughs>
<laughs>
Mavi kablo nerede?
Burada burada.
<clears throat> Yetmiyor.
Aga durun biraz daha ittireceğim bekleyin.
Hiç faydan yok farkındasın değil mi?
Oğlum bir de bir şey diyeceğim. Bu niye burada? Oğlum bu köprü açılacak. Nereye açacak bu köprü? Nasıl açılsın?
Aha.
Ha,
Lan
Lan salak da.
burada.
taktım bu sefer çıkmış.
Çeksene bunu buraya.
Aga ne yapacağız biliyor musunuz?
Yerinden çıktı o yüzden taktım.
Ne yapacağız? Ne yapacağız biliyor musunuz?
Aga bilmiyoruz.
Buna enerji yükleyip sonra buna bağlayacağız. Şunu
Bak ben daha
Dur aga dur dur.
doldurup
akıllıymışım demek ki.
Dur aga dur şunu dur.
sonra
Aga dur dur ittireyim arkadan <laughs> Kutay'a bak.
<laughs> Nasıl geçiyor altından?
Aha.
Aha yemedi.
Lan çıkardın salak. Arkadan çıktı, arkadan çıktı.
Çıktı. Aga, aga
Ha.
Lan arkadan çıktı.
bence ilk şunu şarj edeceğiz aga.
O şarj şeyi mi aga? O nasıl şarj şeyi?
Oğlum daha olmadı ki. Takın şunu.
Yok.
Ya abi.
Yok, bunu doldurup sonra şu ikisini şey yapacağız.
Bekleyin. Abi çıktı bu yine.
Duvardakiyle bunu.
Ellemiyorum ben ya.
Ya bak şu taraftan tutsana, şunu yukarı kaldırarak geçireceğiz. Tut şunu.
Ne?
Aga yok, o kalkmaz, bekle.
Yardım edin de geç.
Lan kalkmaz o.
Kalkacak aga, kalkacak hadi.
Salak. O nereye
Bekle aga.
Yardım edin.
kalkıyor? Nereye kalkıyor?
Bekle aga.
Ya yardım etsene arkadan.
Bekle aga, bekle.
Bak kafamı altına sokarsa kalkacak. Bak.
Hadi öte kaldır.
Geliyor.
Kaldır. Öte kaldır.
Tamam.
Aga
Dur dur,
Aga gitti
gelsene şunu kaldırayım.
bak ibre oynuyor.
gitti gitti. Dışarısı ah, oldu.
Dur.
Oldu oldu.
Tamam, doldu doldu doldu.
E gitti.
Şimdi şunu getir, kırmızıyı da getir aga.
Olmayacak bu arada bence. Çünkü bak hem ibrenin en az da bittikten de ışığı yanmıyor.
Tak.
Yo, oldu işte.
Tam
Bilal.
Şunu kaldır.
oldu aga. <laughs> İtin şunu.
Kaldır aynen.
Ha tamam, bu kapıymış zaten bu.
Aa açıldı, kapı açıldı. Aga sürekli kablo var.
Oy, bu ne oğlum? Oy.
Jeneratör var burada.
Bu ne lan?
Aa, jeneratör var jeneratör.
Roket mi lan o?
Aga şunun üstünden geçebiliyor mu direkt ya?
Aga bir şey getireceğiz öbür taraftan galiba.
Tuzluğa benziyor lan.
Şunun üstünden geçebiliyor mu direkt? Ay düştüm lan.
Hadi aga takalım şunu da.
Şunun üstünden geçebiliyoruz mu direkt?
Kapağı açtı düşerek. Düşerek kapağı açtı.
Gel tak tak.
Oo şey yapıyorum lan. Jeneratörü çalıştırıyorum.
Ne? Ne çalıştırıyor?
Lan dur dur bağlayacağız, burada yer var Kutay.
Salak.
Aga siz jeneratörle uğraşın, hadi bay bay.
Çalıştı aga.
Aga siz jeneratörle uğraşın, ben gidiyorum.
Oo duman çekiyorum duman.
Oğlum oyunun amacı uğraşmak zaten.
Şşş.
Aga takın hadi şunları.
Aga siz jeneratörle uğraşın, ben gidiyorum.
<laughs> Ya oğlum al işte ya.
Şey aldı.
<laughs>
Aga jeneratörü takak da şuraya açsın ya. Burak aga öyle oynamıyor.
Aynen ben
Vallahi sarmıyor.
merak ettim.
Oo, oğlum burada araba var. Şşş. Yan yan.
Tamam
Jeneratör çalıştırsana.
Şöyle direksiyon çevireyim biraz.
Bekle dur, çalıştıracağım jeneratörü, oynama.
çalıştır.
Şöyle direksiyon çevireyim biraz aga. Şöyle yan yan gideyim.
Ne oldu?
Ha.
Çalışıyor mu şu an?
Ha.
Ama bende niye kopuk gibi gözüküyor?
Çalışacak bekle.
Ha.
Ay, açılıyor.
Open the gate. Aa şey var. Bu yük taşıma arabası.
Aha o benimdir tamam. Ne deniyordu lan bunun ismi neydi?
Yo. Yük taşı.
Forklift.
Çalıştığı şeyin ismini bilmiyor daha.
Forklift. Forklift. Hayır lan ben bundan mı çalışıyorum oğlum? Ne alaka?
Evet bunlar bu değil miydi?
Ha gidiyor işte aynen ben bunda çalıştım forklift'te.
Tamam direksiyon bende.
Ama benimki böyle değildi oğlum. Bu nasıl forklift? Benimki şeydi.
Sürün lan ileri ileri ileri.
Benimki araba gibiydi biliyor musun?
Elektrikliydi.
İleri. Lan ileri sürün şunu.
Bu araba gibi.
Aa dur bekle, burada voltmetre var.
Hayır aga araba gibi de değil. Benimki çok farklıydı. Benimki elektrikli böyle sürüyordun, çok değişik bir şeydi.
Bak burada kablo şey var yine.
Burada kablolar var.
Voltmetre var.
Aga onlar lazım olacak büyük ihtimalle.
Nerede bunun şeyi? Bu arabayı ne yapacağız? Ha bunun için mi açtık?
Aga dur dur dur. Acaba şu gerideki şeyi mi getireceğiz?
Bilal bak heykeli dikmişler, taşaklarına beton yetmemiş.
Nerede lan?
Bak hiç yok ya, o yüzden beton yetmemiş.
Aa, aa, hadi.
<laughs> Hiç yok.
Kol ne işe yarıyor lan? Aa şu karşıdaki şeyi.
Aga bu ip. Oğlum şimdi bak. Bu iplerin nasıl yapacağız bunu? Nasıl boyayacak ipleri?
Şuradan geçecek bir dakika bir dakika. Şuradan bir geçecek açın.
Aynen bekle şunu bekle, alın şunu. Yardım edin.
Aha.
Lan yardım etsenize oha.
Aha vallahi geçti.
<laughs> Yok. <laughs> Kapı yerde geçti lan.
Nasıl geçtiniz lan?
Kapı yerde geçti adam.
Dur dur biraz dur dur. Dur bir aga.
Oy bura ne oğlum?
Oy bu ne lan? <laughs> Dur bekle, burada şey var.
Oğlum o zaman buranın ne amacı var ki oradan geç?
<laughs> Ben de anlamadım.
Aga bu kutuyu getireyim, siz o kolu çalıştırın bir.
Kolu çalıştırsanız aga. Kolu oynasanız.
Mete geçsene, Mete geçsene karşıya.
Kolu ilerletin lan, gitmiyor.
Lan nasıl gitmiyor?
Aga bu şey niye dönmüyor?
Aga kolu ilerletmem lazım. Bir dakika kolu it. Heh.
Heh.
Ha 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 ha.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Bırak abi.
Tut onu, tut onu.
Yok la.
<laughs> Yalan tutuyor gidiyor.
<laughs> Hadi lan çekil lan.
Çekin lan.
Koy şuraya.
Heh.
Bilal arkadan izliyor sadece.
Oh be.
Bilen
Hadi.
Oy oğlum bu ne?
kaldım işi kutuyu şey kutuyu.
Ya oğlum.
Kutuyu düzle.
Tamam be.
Oha oğlum bu ne?
Aga elektrikle alakalı bir ton devre var, hiçbirini yapmıyor.
Şunu kaldırayım be.
Direkt karşıya atlıyor. Bak.
Oy oğlum o kabloları nasıl alacağız?
Kabloları çekeceğiz aga, fırlayacağız kabloları.
Aga o kablolar sizde.
Aga elim sıkıştı elim, dur dur.
Benim de elim sıkıştı.
<laughs> Kaldım orada.
Aga elim sıkıştı. Heh.
Kablo nerede?
Orada ya üst tarafta ya.
O kablo aynı yere geldi.
Aga biz bu aşağı gidiyor aga. Oğlum bu aşağı gidiyor.
Beyler kurtardım, relax. <laughs> Bu kadar mıydı?
Oğlum kabloları çeksenize. Ay bir şey diyeceğim de.
Aga buldum buldum.
Oğlum.
Dur lan dur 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 dur. Lan dur dur lan, makineyi durdur, makineyi durdur.
<laughs> Ya durdurulmuyor, dur.
Makine.
Heh.
Makineyi durdur. Burak getir bana. Ver onu sol elime. Dur bir dakika yukarı tutunayım.
He.
Nasıl yapacaksınız lan?
Tutunamadım galiba.
Oo.
Ha?
Tuttun mu? Tuttun mu?
Bir dakika.
Fena.
Çalıştır bakalım, deneyelim.
Tuttum.
<laughs>
Lan tutamadım. <laughs>
Aldım.
Mükemmel abi. Aha Burak da gitti.
Bravo takım.
Oğlum tuttum demedim ki, niye çalıştın?
Bravo.
Bravo 6. Going dark. Alın durduruyorum.
Kim çalıştırdı ki abi?
Ben kabloları almaya çalışacağım aga.
Aldı kabloları.
Aa geldim, geri geldi, geri geldi. Bir dakika bir dakika bekle beni.
Aldı.
Beni bekle, beni bekle.
Ha ikisini de aldın mı? Tamam tamam, kabloları aldık, güzel abi.
Aç, çalıştırayım mı Mete, çalıştırayım mı?
Bir dakika dur aga, yukarı tutunacağım. Hiç faydanız yok ha. Tek başıma uğraşıyorum. Tutunabildim mi ben?
Bakayım. Tutundun.
Hadi Mete hadi.
Çalıştırıyorum.
Götür bakayım.
Bekle.
<laughs> Hadi lan hadi.
Heh. Tamam. Gel.
Gel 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 gel.
I can do it.
Gel bırak. Tam bırak kendini. Bırak. Lan bırak.
Aga benim elim sıkıştı.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Elim sıkıştı.
Al.
Çıkamıyorum.
Oğlum kafama düştü ya.
Lan elim sıkıştı. Heh.
<laughs>
Yardım edin.
Dur dur.
Getir aga onu.
Buraya ben getirdim.
Bilal tek başına taşı.
Koyun, koyun kabloları.
Ha?
Heh.
Oğlum benim karakter niye ki kafayı çekmiş gibi geziyor?
Vallahi. Heh.
Hadi.
Yanlış yere soktuk.
Tak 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 tak. Bilal.
Hadi aga.
Ulan Kutay bir deli tutturamıyor ona.
Hadi bırak. Yapabilirsin.
Hadi bırak ha.
Bilal sana dans edeyim mi Bilal bak.
Açıldı mı kapı? Ha.
<laughs> Tipe bak. <laughs>
Oğlum gene aynı yere geldik. Bir şey değil.
<laughs> Deminden şimdiye geldik ama.
Ay deminden şimdiye gerek. Ne oldu şimdi?
<laughs> Şey yapın şey yapın. Hayır hayır gel bak.
I can do.
Sonuna kadar açsanız aga, niye yarım açtınız?
Aga o kutu lazım olacak herhalde bize. Aynen abi köküne kadar aç.
Aga bak. Burada da what
Ne kadar açtık aga.
O
şey var.
Abi şu kapıyı açın.
<laughs> Oha.
oy.
Oha.
<laughs> Yarıldı lan kafası.
Ya. Burak mefta oldu.
Arada kaldım.
Hadi ne oğlum?
Aga bir dakika dur ya.
Aga bence.